Herkese merhaba. Güzel bir pazar günü, yasaklı bir gün. Karamürsel, Kocaeli, Karamürsel, Çamçukur köyündeyiz. Muhteşem bir deniz manzarası, muhteşem bir doğa manzarası, yaşam alanlarının içinde elektrik su problemi olmayan, Karamürsel merkeze yürüyerek inebileceğiniz, arabanızda 5 dakikada Karamürsel merkeze inebileceğiniz. Şimdi videoda biraz zoomlayayım. Göreceğiniz gibi karşıda Karamürsel. Muhteşem bir deniz manzaramız var. Parsellerimiz burada. Toplam 4 adet parselimiz var. Karamürsel'de metrekareler her zaman 800 ve üzeri 1 milyona kadar çıkan metrekarelerde deniz köprü manzaralı arsalarımız tapu görüyor. 800 bin lira ve üzerindeki parseller deniz görenler sıklıkla satılıyor. Gördüğünüz gibi kazıklarımız çakıldı. Burada tam deniz cepheli, denizi gören, önünüzü hiçbir şekilde kapanmayacak. Buraya villanızı, evinizi, yaşam alanınızı ya da botanik bahçenizi yapabileceğiniz bir alan. Gördüğünüz gibi parselimizin önü yol. Yolun öbür tarafı zaten aşağısı çok fazla kot olan bir yer. Hiçbir şekilde önünüze hiçbir şekilde ev gelmez. Bu muhteşem manzarayı kapamaz. Oksijen seviyesi çok yüksek. İnanın burun deliklerinizden böyle çok fazla yüksek derecede oksijen girdiğini hissediyorsunuz. Ana asfalt kenarı, asfalta cephe. Arsamızın arka tarafı da keza öyle. Şimdi videoda göreceğiniz gibi. Orası da böyle çok fazla kot farkı olan bir yer. Hiçbir şekilde önden ve arkadan manzaranızın kapanmayacağı bir yer. Evinizi yaptığınız zaman ön cephesi denize bakacak. Sağ, sol ve arka cepheleriniz komple deniz ve doğa manzaralı olacak. Arka tarafınız komple dağa bakacak. Kestanelik alanlara bakacak. Zeytinliklere bakacak. Her zaman bu şekilde böyle kupon bir yer gelmez. Şimdi birkaç işte gördüğünüz gibi biz insanlar maalesef atıklarımızı dökeceğimiz yerleri bulamıyoruz. Doğru yerlere dökmüyoruz. Getirmişler buraya bazı atıklar atmışlar. Moloz atmışlar. Tabii bunlar insanların evinde yaptığı harfiyatlardan çıkan şeyler. Kaçak döküyorlar. Gördüğünüz gibi arsamızın arka tarafı da bu şekilde. Hiçbir şekilde önünüze şey gelmez. Kapanmaz. Arka taraftan bile böyle dağların arasından denizi görebileceğiniz. Geceleri çok güzel, bu evlerin ışıkları yandığı zaman çok güzel görsel bir manzara var. Hemen yanında zaten bir yaşam alanı var. Sürekli yaşayan insanlarımız var.
Toplam 4 parselden 500 metrekarelik 4'er parselden oluşuyor. 530-540 metrekarelik. Şimdi açık ve net söyleyeyim. Piyasa değerinin çok çok altında. Böyle bir arsayı almak için emin olun. Fiyat konusunda duyduğunuz zaman heyecanlanabilirsiniz. Standartlarınızı bile zorlayacağınızdan eminim. Alıcısına şimdiden hayırlı olsun.